Talkback kapalı.
Dua edelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Mekanı cennet olsun.
Su döktü mü Hasan?
Ha.
Evet.
Dök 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 rın dök.
Elhamdülillahi
Dök dök. Dök buna zam jorda teşekkür.
Yok yok tamam be.
Ne ne de basit.
Yeter be.
Sultanım Nucan.
Yeter mi aca su?
Heh. Ha, yeter.
Yeter yeter su ne?
Adam, adam bekletmiyor fazla.
Niye çekecek?
Dua edin.
Hadi.
Hadi.
Ben ettim çünkü.
Bismillahirrahmanirrahim. Tüm hepsinin mekanı cennet olsun.
Amin amin Hasan amca.
Hadi kar gar merhine yarabbi.
Ha, hadi baba.
Allah gelmeyenlere de akıl ve mağfiret ihsan eylesin.
Amin.
Kafana iyi.
Gelmeyenler de gelsin buraya.
Hepimizin yeridir. Hiç bağırmayın ha.
Amin.
Yok o değil, bazı terbiyesizler gelmiyor da.
Ama e böyle çiğtana.
He?
Vana harsi terbi ber hadi çına.
Nene, nenemle dedem baba.
E buna varım sarmana ji farhay bixunam tam adına gel gel.
Ne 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 de.
Ha, nenemle dedem o tarafta.
Acala var var var.
Ha, dersin zenginsin.
He aynen.
Ha ne ha bura bu bir şey. Bir şey. Hadi be. Ha tamam burası öyle. Bura.
He.
Ha orada dur orada dur gelme.
Eee basa masafı.
Base Mustafa. He.
Hakikaten bunu. Kimseye zararı olmadı. Hiç hiç hiç. Fukara biri. Eee.
Ya
Ee, Hüseyin, Hasan'a anası buraya mı getirdiler?
Hasan anası bu.
Ha ha ha.
Bu Hasan anası budur.
Ha bu bu. Medine zengin söz.
Medine zengin söz.
Sen direkt siz, sizin Medine'nin ismi miymiş?
Ee, bu, bu da
Neymiş?
ee, Medine ismi.
He. Annemin ismini öyle koymuşlar.
Bura baba van şirin
Ee, bir tane ona.
Ha. E direkt bak, sen de del kodalı böyle. Diyor.
Ya işte sağ olsun dedemle nenemin e, bir bilemedin iki çocuğuymuş. Aslında bir tanesi var.
Adam bekletme tamam.
O da kafirin önde giden ama gene de ne yapacaksın, insan
Hadi.
Ne gel gel.
diye kabul ediyoruz. Necla gel.
Gel gel.
Tamam gel gel o geliyor gel.
Diyor Necla gelsin ya, ben Necla'yı alacağım.
Si.
Hadi gel.
Necla'ya şekerleri bıraktın.
He.
Allah kabul etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Yallah.
Video çekiyorum.
Hı, darın.
Ha, bak.
Hı.
Görüyor musun?
He, mıjı teka vargo.
Hı?
Afal bebekla mıjı teka vargo.
Hı, tamam.
Ha, da mış teka. Bak mıra müşakir sen merzeli diye takır bak.
Ha, tamam.
Annemi merzeli.
He.
Ha.
Annişe bıraktık.
Hı.
Medine Sultan'a.
He.
Allah gelmeyen zındıkları da buraya gelmek zorunda bıraksın inşallah. Kurban olduğum ya Rabbim.
Kapat dedim.
Yo, kapatmayacağım, ortalığı çekeceğim de. O yüzden. Ortalığı çekmek istiyorum. Burada ne güzel çeşme de var.
He.
Öteki yerlerde çeşme de uzak.
He.
Taksicimiz. Taksicimiz Mehmet Serintepe. Namı değer Arapoğlu diye bilinir. Mehmet amca el salla. Taksici diye başkasına güvenmiyoruz.
Eyvallah.
Adamımız sağlam.
Vallahi.
Kim o?
Mehmet Serintepe.
Ben, ben de
Geç.
Gel baba.
Öyle bir şey yap. Sonra demesin arabamı çamur ettin diye der. Hadi bakalım bu sefer. Aa, bu, burada ha geliyormuş ya.
He.
Gözünü seveyim. Geliydin, sen yoktun.